Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir videoyla tekrar karşınızdayım. Bugün arkadaşlar biraz boğazım dolmuş. Bugün arkadaşlar video nasıl çekilir onu size göstereceğim arkadaşlar. Ben zaten iki uygulama kullanıyorum. Şu anda karşınızda iki uygulama arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şimdi böyle daha çok uygulamalı, yani göstereceğim uygulamalı videolar için abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bence hiç uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar. Şimdi bakın arkadaşlar, bu videoyu çektikten sonra kullandığım montaj uygulaması arkadaşlar. Buradan ismine bakıp siz de indirebilirsiniz. YouCut Video Editor. Burada arkadaşlar şu anda yuvarlak içine aldığım GU Record, video altına aldığım, yani videoyu çektiğim düzenek arkadaşlar. Şu anda oynattığım şey onun sayesinde arkadaşlar. İşte bakın buradan durdurabiliyorsunuz. Şurada iki uzun çizgi olan. En üsttekinden arkadaşlar bitirebiliyorsunuz videoyu. Durdurmanın altında mesela bakın şu arkadaşlar. Bakın şuradaki. Şuna tıklayıp arkadaşlar bakın şundan bir şu işaretledim arkadaşlar bunları. Bakın buradan kapattım arkadaşlar. Böyle böyle bu rekordun şeyleri var. Şimdi arkadaşlar YouCut'a girelim. YouCut arkadaşlar video montajları. Tabi bu videoyu attıktan sonra montaj olacağı için bilin ki YouCut'tan yapmışımdır arkadaşlar. YouCut'a giriyoruz arkadaşlar. YouCut'a giriyoruz arkadaşlar. Bakın. Bakın atla. Bakın arkadaşlar. Tabi sizde böyle çıkıyor. Artıya basıyorsunuz. Son taslak yeni bir video attım arkadaşlar. Lionel Messi miydi? Lionel Messi'nin gollerini mi attım? Gol ve çalımlarını attım. Oradan izleyebilirsiniz kanalımdan. Burada arkadaşlar yeniye giriyoruz. Yeni böyle fotoğrafları montajlayabilirsiniz. Fotoğraf çekip YouCut'tan fotoğraftan montajlayabilirsiniz arkadaşlar. Buradan biz video montajladığımı bakın arkadaşlar. Buradan montajlayabileceğimiz bir sürü video var. Ama benim attığım, YouTube'a attığım bunlar arkadaşlar. Şarkılar değil. Bunlar arkadaşlar.
Bunları tek tek arkadaşlar montajlayabiliyorsunuz. İsterseniz size bir tane göstereyim. Şöyle arkadaşlar bunu seçiyorsunuz. Şu ileri tuşuna arkadaşlar. İleri tuşuna basıyorsunuz. İleri tuşunda bakın montajlayacağınız, şimdi kalemi çıkartayım arkadaşlar. Bakın girdim arkadaşlar. Bakın burada 40 var. 40 sileyim, böyle göstereyim arkadaşlar. Bakın burada 40 var. Şu üstünde 40. Müzik, filtre, efekt, metin. Arkadaşlar başka videolarımı izlediyseniz gördüğünüz gibi yazı falan yazıyorum. İşte onları buradan yapıyorum. Çıkartma efektleri, işte hız, bunları ben kullanmıyorum. Ben çok şunları kullanıyorum arkadaşlar. Eğer şu arkadaşlar videonun başına giriş kattığım yerde de arkadaşlar şuradaki artıya basıyorum. Şu artıdan arkadaşlar bakın başına katmak istediğim şeyi seçiyorum şimdi arkadaşlar. Nerede bu arkadaşlar? Buradan da ileriye gidiyoruz. İşleniyor. İşlendikten sonra bakın burada en sonda ben ona basılı tutuyorum. Başa alıyorum ve tamam diyorum arkadaşlar. Bakın işte arkadaşlar gördüğünüz gibi efekt böyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar video çekimine gelelim. Video çekiminin arkadaşlar dediğim gibi GU Record. Buradan GU Record'a girdiğinizde arkadaşlar zaten girmeden önce tıklayın, ayarlarını yapın. Bastıktan sonra arkadaşlar yine buraya atlayalım. Bastıktan sonra arkadaşlar işte video çektikten sonra zaten buraya geliyor. Buradan izleyebilirsiniz ya da YouTube'dan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradan videonuzu çekin. Arkadaşlar işte buradan videolarınızı çekin, izleyin. Buradan da arkadaşlar ayarladığınız şu kaydedici yuvarlak şeyi buradan şey yapabilirsiniz. Durdurma şeyini kaldırın. Video çözünürlüğü, video yönetimliği, videonun kalitesi, FPS'si, videonun konumu, ses kaydı arkadaşlar, her şey var. Mikrofonu kaldırabilirsiniz. Böyle efsane şeyler bakın, altta kayıt sayısı da verdi, dakikasını da verdi arkadaşlar. Bu da böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar.
İnşallah videoyu beğenmişsinizdir. Bugün nasıl video çekilir onu gösterdim arkadaşlar. Başka bir bölümde görüşmek üzere. Tekrardan abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Canpost07. Şimdi başka bir bölümde görüşmek üzere. Bye bye.